Amerika'ya gitmenin en kolay yolları. Birinci turist vizesi, B iki. Bu vize, A B D'yi turistik amaçlı ziyaret etmek isteyenler içindir. altı aya kadar geçerlidir. iki. İş vizesi, H bir B. Bu vize, A B D'de belirli bir işte çalışmak isteyen yüksek vasıflı işçiler içindir. altı yıla kadar geçerlidir. üç. Öğrenci vizesi, F bir. Bu vize, A B D'de bir eğitim kurumunda eğitim almak isteyenler içindir. Eğitim süresi boyunca geçerlidir. dört. Yatırımcı vizesi, E B beş. Bu vize, A B D'de en az bir milyon sekiz yüz bin A B D doları yatırım yapmak isteyenler içindir. Yatırımcıya ve ailesine A B D'de kalıcı oturma izni verir. beş. Yeşil kart çekilişi. A B D her yıl elli beş bin kişiye yeşil kart vermektedir. Çekilişe katılmak ücretsizdir. Amerika'ya gitmenin en kolay yolu, turist vizesi almaktır. Turist vizesi almak için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. bir. D S yüz altmış vize başvuru formunu doldurun. iki. Pasaportunuzun geçerlilik süresinin en az altı ay daha olması gerekir. üç. Vize ücretini ödeyin. dört. Vize görüşmesine randevu alın. beş. Vize görüşmesine gidin ve gerekli belgeleri ibraz edin. Amerika'ya gitmenin diğer yolları daha zordur ve daha fazla zaman ve para gerektirir. İş vizesi almak için bir işverenden sponsorluk almanız gerekir. Öğrenci vizesi almak için bir eğitim kurumuna kabul edilmeniz gerekir. Yatırımcı vizesi almak için büyük bir yatırım yapmanız gerekir. Yeşil kart çekilişini kazanmak şansa bağlıdır. Amerika'ya gitmeden önce vize şartlarını ve gerekli belgeleri dikkatlice incelemeniz önemlidir.